Ee, kaptan e, sistemi iki bir üç üzerine kurdu. Ee, rakip de biraz agresif oynayınca sistemi iki ikiye geri döndürdü. iki iki ikide e, birazcık daha orta alanı toparladık. Bu bize oyun dengesi sağladı. Güzel bir maçtı. Rakip de centilmendi bugün. Ee, kaptan da maçı iyi idare etti sağ olsun. Ee, yani ben de kompanse ettim elimden gel- geldiği kadarıyla e, takımı. Güzeldi yani, güzel bir atmosferde oynandı. Gayet rahat bir maçtı.
Mustafa'nın üç tane jeneriklik golü vardı. Onun performansı için neler söylemek istersin?
Evet, evet. Mustafa Rakipbul'un e, en stratejik adamlarından bir tanesi. E, en iyi forvetlerinden bir tanesi. Bizde olması büyük bir şans esasında. E, rakip defans için çok zorlayıcı bir adam. E, ben şaşırmıyorum Mustafa'nın gollerine artık. Şapkadan tavşan çıkarıyor bol bol.
Evet, e, tebrik ediyorum kendisini. E, bugün bu maçı İbrahim için almışsınız ama bugün gelmedi buraya.
Tabii, güzel yalan.
Ona bir ona bir mesajın olacak mı?
Bak onu da söyleyeyim. <laughs> Olacak. Ben onun o yalanlarını not ediyorum. <laughs> Ben de kullanacağım. Güzeldi kardeşim <laughs> İbrahim.
Peki. Tebrik ediyorum her iki takımı. Bundan sonraki maçlarda iki tarafa da başarılar diliyorum.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.